Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Süleyman. Ee, hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Geçen videoda e, on yedi dakika gözüküyor YouTube'da. Ama aslında video sekiz dakika programdan oluşan bir hata büyük ihtimalle. Ee, sekiz dakikadan sonra kapkara bir ekran çıkıyor. Yani orada herhangi bir kayda değer bir şey yok. Sizin izleyeceğiniz kısım sekiz dakika oluyor. Her neyse, e, geçen videoda bahsetmiştim. Bugün e, yani bu videomuzda bilgisayarı kapatan virüs şakasını yapacaktık. Bunu ben size öğreteceğim. Öncelikle siz metin belgesini açmayın. E, ben burayı bunu sadece size göstermek için açtım. Shutdown e, eksi S eksi T yüz yirmi eksi C e, ve o pencerede çıkacak mesajı yazacaksınız şuraya. Şu tırnaklar gene önemli arkadaşlar. Şu yüz yirmi e, süre oluyor. Bunu değiştirebilirsiniz. Ama değiştirirseniz olmayabilir. Ben yapmışım, olmuştu. Her neyse. Nasıl yapıldığına geçelim. Şimdi e, sağ Şimdi sağ tıklıyoruz. Yeni e, ve buradan kısa yol. Kısa yol seçiyoruz. Buradan hemen kodumuzu alalım. Kodu şöyle bir görün arkadaşlar. Şöyle C. Bu kodumuzu yazıyoruz. Şu, şuraya mesaj yazalım. Kapatılacak. İleri diyoruz. Shutdown oynamadan son diyoruz. Bakın gördüğünüz gibi buraya bir dosya geldi. Ee, bu dosyanın adını işte adını değiştirebilirsiniz arkadaşlarınıza atarken falan. Şimdi bakalım çalışıyor. İki kere tıkladık bakalım. Evet. Bilgisayarımız virüs tarafından kapalı, kapatılacaktır. Oraya yazmıştık yüz yirmi. yüz yirmi saniye sonra bilgisayar gerçekten de kapanacak. Bunu iptal etmek için komut iş, iş, işlemine giriyoruz. Sistemine giriyoruz. Shutdown eksi A yazıyoruz. Enter'lıyoruz ve şurada oturum kapatma iptal edildi diyoruz. Çok basit bir işlem. Ee, yani anlamadıysanız artık yapacak bir şey yok demektir. Bunun adını değiştirebilirsiniz. İşte değişik şeyler koyabilirsiniz. Mesela benim arkadaşlarımın çoğunluğu Minecraft oynar. Bu yüzden onlara e, şey yapalım. Minecraft dosya panelleri vesaire pluginler falan bazılarınız biliyordur belki. Mesela Böyle yazıp işte ee, pardon, özelliklerden simgesini değiştirebilirsiniz bunu daha inandırıcı olması açısından. Buradan ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Bakalım. Hmm. Şöyle bir şey denesek. Böyle. Hmm. Şunu yapsak. Hmm, oluşturulamıyormuş. Başka yaparsak. Evet, oluşturamıyor. Buradan özellikler, e, simge değiştirip tıklayarak siz istediğiniz bir simgeyi seçebilirsiniz işte daha inandırıcı olması açısından. Arkadaşınıza gönderebilirsiniz. E, bilgisayar kapanır. yüz yirmi saniye içerisinde dosyayı açtıktan sonra. Mesela internet simgesi var. Önemli değil. İnternet. Evet, şimdi daha çok gerçekçi oldu. Yani birebir aynısı gibi. Evet, bu şekilde gönderirseniz yüzde yüz kesin yani. Ya da bunun gibi bir şey yaparsınız. İşte simgesini kendiniz de yapabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar. E, bugünkü videomuzda bunu anlattık. Gelecek videoda görüşmek üzere. İyi günler.